Aynen abi, burasıydı işte. Biz buraya geldiğimizde hani devamlı derdi. Bana dedi şehidimin kucağına verin dedi. Ve şehidimizin dediği yere verdik. Şehidimizin kucağına verdik. Yani sağlığında geldi buraya. Ben dedi şuraya verin dedi. Dediği yere verdik. Şura, şura kızım Elife'nin mezarı. Şura. Şurası da gelinimin mezarı. Şehidimizin olduğu yerde. Esma Nur Çayır'ın mezarı. Torunum. Şurası torunumun Fatma Nigar'ın mezarı.
Öbür evde mi?
Şeyde karşı Maraş'ta Epras sitesinde gitti. Olduğu gibi mahyu toprak olmuş. Bir şey yok.
Ufalanmış.
Şey buradan var yani deniz kumu.
Ha, çürük. Çürük çürük.
Bu hesapta diyelim burada bir hazır yaparken.
Deniz kumu değil abi. Akşamüstü işte çocuklar Maraş'a biz gidek dediler. Ben de buyurun oğlum siz gidin dedim. Arabanın anahtarını verdim. Gittiler. Annem gel çağırdı beni. Gel akşam yemeğini burada yiyelim dediler. Geldim saat on bir imiş. on birde eve geldim. Ben dedim şu hanım geli çoluk çocuğu bir arayayım bakalım ne yapıyorlarmış dedim. Aradım. Alo dedim. Alo dedi. Rahmetli eşim. Bu bana ilk şeyde e, halallik istedi benden. Hakkını dedi halal ediyor mu dedi. Yani bana hakkını halal ediyor mu dedi. Ben tabii düşündüm orada. Düşününce bu dedi ki ya dedi telefonu dedi yüzüme mi kapattın dedi. Ya yok dedim ben de niye yüzüme kapatayım telefonu dedim. Ne bileyim ben dedi. Sonra o bu konuşmayı yaptık. Tekrar sordu bana. Hakkını halal ediyor mu dedi. Durup dururken dedim hanım bu nereden çıktı dedim. Gecenin bir yarısında dedim. Halal olsun dedim. Öylece işte ben de sabaha kadar öyle deyince kalbim gıcıklandı.
Sonra işte sesler geldi. İşte hayvanlar bağırmaya başladı. Ayağımda ayakkabı falan yoktu. Aşağı fırladım. Oradan baktım olmayacak. Şu Maraş'ı bir arayayım dedim. Bir haber alayım dedim. Telefonu elime aldım. Telefon yukarıda kalmış. Sonra gene geri demek ki beş altı dakika biraz zaman geçmiş. Gene geri merdivenden çıkarken bir deprem daha vurdu. Aldırmadım yani, çocuklardan bir haber alamadık ya. Geldim, deprem böyle vuruyordu. Hiç aldırmadım. İkinci deprem. Sırtımı falan aldım. Aşağıda giydim. Ayak yalın. Yani çamurun içinde giydim soğukta. Karın üstünde. Sonra haber aldım ki hiçbir haber yok. Ya Allah'a sığındım. Allah'a dua ettim. Allah'ım dedim sen bana sabırlar ver. Aklım alma ya Rabbi dedim. Elimi havaya ettim. Bunu ben senden istiyorum ya Rabbi dedim. Allah'ın yardımıyla, işte kardeşlerimin yardımıyla, eş dost işte yardımıyla sağa sola gezmeye götürdüler zaten. altı ay, yedi aydan beri gezdiriyorlar beni. Maraş'a gidiyoruz işte sağa sol. Şu anda geziyorum. Ölüm yıl dönümü, işte şehidimizin şehitlik yıl dönümü geliyor on Şubat'ta. İnşallah taziye evinde. Ee, bizim burada hani çiğ köfte yoğurmak çok meşhur oldu. Antep'ten Bilal hocam var, Bekir hocam var Kutlar'dan, sesi güzel. Onlar gelecek. Gençler işte biz çiğ köfte yoğurtturacağız.
Yalan dünya.
Şu da küçük çocuk İbrahim.
He, o kaç yaşındaydı abi? on yedi on sekiz yaşında mı?
Vardı, bu da on dokuz falan vardı.
on dokuz var mıydı?
He. Aa işte bunlar da hep arkadaşları. Şehit şu. Resimlere bak bakıyorum. Baktım gene olmuyor. İşte biraz düşün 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 ol, olmuyor. Sonra ben dedim ki ya gene aynı eski mesleğe bir dönek. on on beş tane büyükbaş mal aldım. Onlarla sabah uğraşıyorum bir saat. Akşam uğraşıyorum bir saat. Öyle bir vaat geçiriyor yani.